Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayalım. Hande Erçel önceki akşam moda yüzü olduğu meraklıların lansa törenine girdi arkadaşlar. Törende birazcık bir sorun çıktı. Elbise tercih eden Hande Erçel dansıyla geceye damga vurdu. Hande Erçel öte yandan Kerem Bürsin ile ayrıldılar yönünde çıkan haberlere yanıt verdi. İşte Hande Erçel ve Kerem Bürsin e, ilişkilerine son durum oldu arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer kanalıma abone olup yorum yaparsanız ben de sizi çok severim arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.